Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Klementis'le geldim. Klementis'i birçok arkadaşımız biliyordur. Ege, Akdeniz, hatta Marmara bölgesinde bahçelerde rahatlıkla yaşayabilir. Sarılıcı bir türdür. Mutlaka sarılacağı bir şeylere ihtiyaç duyar. Aynı bildiğimiz asma gibi yaprak uçlarından kollar çıkarır ve o kollarla sarılacağı yere tutunur. Çok güzel çiçekleri vardır. Özellikle klementis yetiştiriyorsanız saksısının ve köklerinin gölgede olması lazım. Fakat dallarının mutlaka güneş görmesi gerekiyor. Ülkemizde birçok bölgede bahçelerde yetişir. Fakat öyle çok çok bilinen bir tür değildir. Bakımı kolaydır. Toprak kurudukça su vermemiz yeterli ve mutlaka dallarının ucunun güneş görmesi gerekir. Güneş görmezse daha cılız yapraklarla büyümeye devam eder. Biz bu klementisi yaklaşık bir aydan uzun bir süre oldu alalı. Aldığımızda normal bir saksıdaydı. Saksısındaki topraktan arındırdık. Sukulent toprağına şöyle bir saksıya ektim arkadaşlar. Bakın bu yanında görmüş olduğunuz borular da damlama sulama boruları. İçinden bir tel geçirdik. Şu şekilde. Şöyle kalp bir sardırma aparatı yaptık ona. Gayet keyifli. Bakın görüyorsunuz burada dalları büyümeye devam ediyor. Bu klementisimden arkadaşlar saksısını ve aparatını yaparken küçük bir dal kırıldı. Ben de o dalı öncelikle suya koydum. Suda köklenmeyeceğini düşünerek daha sonra ekerim diye düşündüm. Ve videonun devamında zaten size onun ekim aşamalarını göstereceğim. Bakar mısınız? Yaprakları çok güzel. Çiçeğini kesinlikle görmelisiniz arkadaşlar. Hadi hep beraber dalını köklendirmeye geçelim. Kızımın klementisinin saksı değişimini yaparken kırılan dalını böyle çelikledim. Evimde yaklaşık bir haftadır suda duruyorlar. Herhangi bir köklenme belirtisi yok arkadaşlar. Ben daha önceki yıllarda klementis yetiştirmedim. İnternetten küçük bir araştırma yaptım. Evet, çelikten ve tohumdan üretilen bir bitkiymiş. Ama suda köklenmeyecek gördüğüm kadarıyla. Ben de hemen arkadaşlar, her zaman biliyorsunuz ben lav taşında köklendirme yapmayı çok seviyorum. Hemen lav taşımı aldım. Bardağımın altından ilave delikler açtım bu şekilde. Lav taşına dikeceğim. Umarım köklenirler arkadaşlar. Klementis daha önce köklendiren arkadaşımız varsa yazarsa çok sevinirim. İlk defa bir bitkiye bakıyorsak arkadaşlar, bakın birazcık yaprakları kurumaya yüz tutmuş ama dalı hala yeşil.
Şöyle hemen aynı saksıya ikişer üçer çelik dikeceğim arkadaşlar. Beni cesaretlendiren bu oldu. Şöyle göstereyim size, bakın. Yaprak arasından dal çıkarmaya başlamış. Umarım köklenecektir. Klametis biliyorsunuz hem piyasada bulmak çok zor. Bulduğumuzda da fiyatları gerçekten çok astronomik. Biz de güzel bir saksı yapalım ona derken maalesef boyu büyük olduğu için dalı kırıldı. Bu kırılan kocaman dalı da atmaya gönlüm el vermedi. Ben hiçbir çiçeğin dalını, budağını atamam arkadaşlar. Kıyamıyorum atmaya. Hani sanki onu attığımda o çiçeğe, o emeğe saygısızlık etmiş gibi hissediyorum. Bilmiyorum sizler nasıl düşünüyorsunuz ama ben böyle düşünenlerdenim. Bakın bir tane çelik de suyun içine kaçmış. Hemen onu da oradan çıkaralım. Bir çelik bir çeliktir arkadaşlar bizim için. Bakarsınız köklenir, belli mi olur? Çiçek rengi çok güzel arkadaşlar. Böyle hafif nasıl denir? Eflatun gibi, lila gibi bir rengi var. Fotoğrafı varsa telefonumda koyacağım fotoğrafını da. Şöyle üçer çelik dikiyorum bardaklara. Biliyorsunuz zaten lav taşında nasıl köklendirdiğimi artık. Ben genel olarak kaktüslerimi, sukulentlerimi, hoyalarımı, sardunyalarımı dahi lav taşlarında köklendiriyorum. Yine hemen şöyle alayım. Geçen hafta biliyorsunuz arkadaşlar hediye gelen sardunyalarımı dikmiştim. Bakın sardunyalarımı diktiğim kabım burada. Şu beyaz kaplar peynir küveti olarak satılıyor arkadaşlar internette. Siz de almak isterseniz alabilirsiniz. Her boyu var. Bu boyu yeterli oluyor. İçine genelde su koyuyorum. Bakın şu an suyu bitmiş. Ona su ilave edeceğim. Ve böyle lav taşında ektiğim bitkileri genelde ben bunun içine koyuyorum. Çünkü bu sardunyalar da şu an köklenme evresindeler. Ve bakın bazı yapraklar kurutmuşlar. Genelde olur bu durum. Böyle bir şey başınıza geldiğinde panik yapmayın. Bakın bu sardunya çürümüş arkadaşlar. Şimdi onlara da müdahale edeceğim. Klametis videosuydu, niye sardunyaya geçtin demeyin. Böyle köklenme aşamasında köklendirdiğiniz bitkilerde yaprak kuruması varsa onu kontrol etmemiz gerekiyor. Çürüme varsa hemen müdahale etmemiz gerekiyor. Bakın şu dal çürümüş arkadaşlar. Müdahale etmezseniz çünkü bitkinizi komple kaybedebilirsiniz. Sizler de böyle benim yaptığım gibi lav taşında köklendirmeler yapıyorsanız bir gözünüz hep bunların üstünde dursun. Bakın arkadaşlar bu dikmiş olduğum sardunya, biliyorsunuz ben sizlere iyi ya da kötü her zaman sonuçlarını da paylaşıyorum. Şu an bakın ıslaklık geliyor ve çürümüş. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ucundan çok az bir kısmı kalmış. Pardon. Şöyle.
Yani bakın o kadar az bir kısım kalmış ki. Umarım köklenir. Tekrar dikeceğim arkadaşlar. Şöyle hemen az bir kısım kalmış ama köklenir mi köklenmez mi denemeden bilemeyiz. Denemek lazım. Sizler de bu şekilde yaparsanız, diğerlerinin bakın şu anda gayet sağlıkları iyi. Hatta şu bakın yeni yaprak çıkarmış görüyorsunuz. Şu yaprak bozulmuş, hemen onu da alalım. Bitki gücünü ona harcamasın. Bunlar gayet sağlıklı görünürken bir tanesi komple gitmiş, bir tanesinin dalı çürümüş. Ama sürekli gözüm bunların üstünde. Yaprak mı sararttı, işte suları mı bitti, sürekli gözlemlemek istiyor arkadaşlar. Lav taşına dikip hemen kenara koyunca köklenmiyor. Böyle sizler de kontrol ederek bitkilerinizin köklendiğine şahit olacaksınız. Bakın bu da gitmiş mi? Evet, dalının üstü gitmiş ama altı sağlam. Bu da garip bir şekilde olmuş arkadaşlar. Bakın yukarıda kalan kısım kötü olmuş ama lav taşının içindeki sağlam. Bunun da o bozulan üst kısmını kestim. Hemen böyle dikiyorum. Bakarsanız köklenir, belli mi olur? Denemeden bilemeyiz arkadaşlar. Bitki işi tamamen böyledir. Deneyeceğiz, yanılacağız, çürüteceğiz, kurutacağız. Ama bir şekilde doğru yapmayı yanlış yapa yapa öğreniyoruz. Aynı hayat gibi. Hayat da böyle değil mi? Doğruları yapabilmek için önce yanlışları yapmamız gerekiyor. Evet dostlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.